Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kablo bağlantılarından T ek bağlantısının yapımını göstereceğim. İlk olarak kablo birimizin uç kısmında 5 santim açıklık olacak şekilde açmamız gerekmektedir. Diğer kablomuzun ise orta noktasından 2 santimlik bir açıklık yapmamız gerekmektedir. Şimdi kablolarımızın uçlarını açmaya başlayalım. İlk olarak buradaki kablomun uç kısmını 5 santim olacak şekilde açıyorum. Kablo soyma pensiniz varsa bu işlemi daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz penseyle de açma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Evet, kablomuzu soyduk. Diğer kablomuzun orta kısmından 2 santimlik bir açıklık yapmamız gerekmekte. Burayla burası 2 santim. Buradan açıklık yapıyoruz. Maket bıçağıyla bu orta kısmını açalım. Evet, buradaki kablomuzu da orta kısmından 2 santimlik bir açıklık yaptık. Şimdi yapmamız gereken T ek bağlantımızı yaparken kablolarımızı T şeklinde yerleştiriyoruz. Daha sonra bu kısmı, mavi kabloyu bağladığımız kısmı alıyoruz. Siyah kabloya döndürerek bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Çok sıkı da olmayacak, çok gevşek de bir bağlantı yapmamanız gerekmekte. Kıvırarak bağlantısını sağlıyoruz. Son kısma gelince dönmesi zor oluyor. Bunu pense yardımıyla çevirerek bağlantısını tamamlayabilirsiniz. Evet, şuradaki pürüzlü kısmı da düzeltiyoruz. Kablomuzda bir pürüz gözükmemektedir. Şimdi kontrol edelim. Hareket etmiyor ve sağlam bir şekilde T ek bağlantımızı yapmış bulunmaktayız. Bu şekilde T ek bağlantısı yapılır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.